Ben e, bin dokuz yüz elli bir Çaycuma doğumlu. Emekli, şu anda emekli bir esnafım, tüccarım. Emekliyim daha doğrusu. Bu resim yapma merakı çocuk yaşlarda vardı küçükkenden beri. Kendim zaten aslında ilkokul mezunuyum ama sanattır bu. Bunun e, tahsille falan bilgisi yok. Emekli olduktan sonra işte kendimi oyalamak için resim yapma merakım yeniden başladı. Değişik resimler yaptım. Bu gördüğünüz ölüm yolu da her zaman aklımdaydı. Manzarası da güzel ama burada kazalar oluyor, tehlikeler oluyor. Burayı bir resmedeyim dedim. Bunları yetkililere, yetkililere örnek olsun diye, bir çağrı olsun diye bu resmi canlandırdım. Kaza süsü verdim, kaza resimleri yaptım. İnşallah bu resim bir yerlere ulaşır da bu yolun aslında alternatifi var. Alternatifi e, Filyor Kokaksu'dan, Saltukova'dan Zonguldak'a direkt yol projesi var. Bu projeyi gerçekleştirmelerini diliyorum yetkililerden. Bu yolun bu şekilde anca bir turistik yol gibi kalabilir. Daha emniyetli, daha mahalli bir şekilde, daha güvenli bir şekilde yapılır. Bariyerler yapılır. Gördüğünüz gibi bu yolda şey haricinde, e, trafik araçları haricinde hayal, hayali hiçbir şey yok. Tamamen e, ba-, bakir bir yol. İnşallah yetkililer bunu göz önüne alırlar da ben bu şekilde bunu resme ettim. Yetkililere de buradan sesleniyorum. Bugün en başta bu Saltukova Havalanı'ndan direkt Zonguldak yolunun açılmasıdır bunun alternatifi. Bu yol zaten daha eskiden daha kötüydü. Şimdi biraz genişledi. Onları dile getirmek istedim. İnşallah mesaj yerine ulaşmıştır. Beğenilerinize sunuyorum. Gerekenin yapılmasını yetkililerden rica ediyorum.